Değerli arkadaşlar merhaba. on birinci sınıf İngilizce dersi birinci dönem ikinci yazılı soru örnekleri çözümleri videosuna hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. Read the text and answer the questions. Sorumuzda metni okumamız ve soruları cevaplamamız istenmiş. Metni okuyalım. In the past, people were healthier because of their different eating habits. They used to prepare dishes at home using nutritious foods. They consumed less sugar and fat compared to today. There weren't many fast food restaurants because people had enough time to cook at home. People were also more active in the past. However, many people now spend more time sitting because of technology and modern jobs. A'da, how did people's habits in the past differ from those of today? Write at least three differences denmiş. Geçmişteki alışkanlıkları bugünkülerden nasıl farklıydı diye sorulmuş ve en az üç tane fark yazmamız istenmiş. Metinde geçmişte insanların evde besleyici yiyecekler kullanarak yemekler hazırladığı, daha az şeker ve yağ tükettiği ve geçmişte daha aktif olduklarından bahsedilmiş. Bu durumda cevap olarak in the past, people used to prepare dishes at home using nutritious foods. They consumed less sugar and fat and they were more active yazabiliriz. B'de why are there more fast food restaurants compared to the past?
Geçmişe kıyasla bugün neden daha fazla fast food restoranı var diye sorulmuş. Metinde bugün geçmişe kıyasla daha fazla fast food restoranı var. Çünkü insanların evde yemek pişirecek zamanı daha az denilmiş. Bu durumda cevap olarak There are more fast food restaurants because people have less time to cook at home. İkinci sorumuza bakalım. Read the short story and explain the given titles in the box. Hikayeyi okumamız ve kutudaki başlıkları açıklamamız istenmiş. Çözüme başlamadan önce verilen kavramların ne anlama geldiğini hatırlayalım. Plot, hikayedeki olay örgüsünü ifade etmektedir. Setting, hikayenin gerçekleştiği zaman ve mekan anlamına gelmektedir. Characters, hikayedeki kişileri ifade eder. Climax, hikayede heyecanın arttığı, kahraman ya da hikayenin dönüm noktası anlamına gelmektedir. Hikayemizi okuyalım ve kutudaki başlıkları dolduralım. Ela and Asya discovered an old house with a locked door in the garden by the sea. Ela ve Asya deniz kenarındaki bir bahçede kilitli bir kapısı bulunan eski bir ev keşfettiler. İlk cümlede hikayenin yeri ve karakterleri söylenmiş. Setting için the story takes place in a garden by the sea. Characters için Ela and Asya are the main characters diyebiliriz. Hikaye okumaya devam edelim. They unlocked the door with a rusty key, but it closed suddenly and they were trapped inside. In an old box at home, they found a letter saying, "This house is full of secrets. To leave, solve the riddle. When you find the symbol of the past, the key to the door will appear." Paslanmış bir anahtarla kapıyı açtılar ancak kapı birden kapandı ve içeride sıkıştılar. Evdeki eski bir kutuda şu şekilde yazılmış bir mektup buldular. Bu ev sırlarla dolu. Çıkmak için bilmeceyi çöz. Geçmişin sembolünü bulduğunda kapının anahtarı belirecek. Though they were initially afraid and hopeless, they decided to solve the riddle. After following the clues patiently, they discovered the symbol of the past, an old clock. When they touched it, the door opened and they were free. İlk başta korkmuş ve umutsuzlardı. Ancak bilmeceyi çözmeye karar verdiler. İpuçlarını sabırla takip ettikten sonra geçmişin sembolünü buldular, eski bir saat. Ona dokunduklarında kapı açıldı ve özgür kaldılar. Climax hikayenin dönüm noktasıydı. Burada dönüm noktamız Ela ve Asya'nın geçmişin sembolünün eski bir saat olduğunu keşfetmeleridir. O yüzden şu şekilde yazabiliriz. The climax occurs when Ela and Asya discover the symbol of the past, an old clock. Plot, hikayedeki olay örgüsünü ifade etmekteydi. Plot için Ela and Asya found an old house and were trapped inside. They solved a riddle, touched an old clock and then the door opened yazabiliriz. Üçüncü sorumuza geçelim. Read the text and complete the table with correct numbers. Metni okumamız ve tabloyu doğru numaralar ile tamamlamamız istenmiş. Çözüme başlamadan önce verilen kavramların ne anlama geldiğini hatırlayalım.
Topic sentence bir paragraftaki ana fikri belirten cümledir. Supporting points bir paragraftaki topic sentence'ı açıklayan veya destekleyen cümlelerdir. Examples, supporting ideas'ı daha iyi anlamamıza yardımcı olmak için verilen örneklerdir. Metnimizi okuyalım. Time management is one of the biggest challenges students face in their academic lives. Many students struggle with balancing schoolwork, extracurricular activities, and personal time. One reason for this poor planning and lack of organization. For example, students may leave assignments until the last minute, causing stress and poor performance. Another reason is distractions that take away valuable study time. Social media is especially one of these, as many students spend most of their time using it. Bir numaralı zaman yönetimi öğrencilerin akademik hayatlarında karşılaştıkları en büyük zorluklardan biridir cümlesi topic sentence'tır. İki numaralı birçok öğrenci okul işleri, ders dışı etkinlikler ve kişisel zaman arasında denge kurmakta zorlanır. Üç numaralı bunun bir nedeni kötü planlama ve organizasyon eksikliğidir. Ve beş numaralı bir diğer neden ise değerli çalışma zamanını çalan, dikkati dağıtan şeylerdir cümleleri topic sentence'ı destekleyen cümlelerdir. Yani supporting point'lerdir. dört numaralı örneğin öğrenciler ödevlerini son dakikaya bırakabilir. Bu da stres ve düşük performansa yol açar. Ve altı numaralı özellikle sosyal medya bunlardan biridir. Birçok öğrenci zamanın çoğunu sosyal medya kullanarak geçirir cümleleri ise supporting ideas'ı daha iyi anlamamıza yardımcı olan examples yani örneklerdir. Dördüncü sorumuzu okuyalım. Write down at least three sentences to continue the short story. Hikayeyi en az üç cümle yazarak tamamlamamız istenmiş. Hikayeyi okuyalım. One day a little girl named Lily received a bicycle as a gift from her parents. She was so happy and excited to ride it, but she didn't know how to do it. While learning to ride, she fell off the bike many times. However, bu hikayeyi tamamlarken kullanılacak cümle yapıları ve ifadeleri değişiklik gösterebilir. Yani bu sorumuz için tek bir doğru cevap yoktur. Örnek cevabımızı okuyalım. Lily didn't stop. Each time she fell off, she got back on the bike and tried again. After a while, she could ride her bike without falling. She was so happy and proud of herself. Siz de örneği inceleyerek hikayeyi kendi istediğiniz gibi tamamlayabilirsiniz. Beşinci sorumuza bakalım. Number the sentences about Ali Kuşçu according to the clues in the box. Ali Kuşçu ile ilgili cümleleri kutudaki ipuçlarını kullanarak sıraya koymamız istenmiş. İpuçlarını ve metni okuyalım. Sentence one explains why Ali Kuşçu is important to history. Sentence two provides information about his date of birth. Sentence three explains some aspects of his education. Sentence four provides information about his works. Sentence five states his date of death. Ali Kuşçu authored two significant books, Fethiye, which focuses on astronomy, and Muhammediye, a mathematics book. Ali Kuşçu passed away in Istanbul in fourteen seventy-four. Ali Kuşçu was a famous astronomer, mathematician, and physicist, and he made significant contributions to astronomy.
Ali Kuşçu was born in Samarkand in fourteen oh three. Ali Kuşçu learned mathematics and astronomy from important scholars of his time, including Kadızade-i Rumi, Gıyasüddin Cemşid el-Kaşi and Uluğ Bey. İlk ipucumuzda Ali Kuşçu'nun tarihte niye önemli birisi olduğunu açıklar denmiş. Bu durumda Ali Kuşçu ünlü bir astronom, matematikçi, fizikçidir ve astronomiye önemli katkılarda bulunmuştur denilen cümlenin yanına bir yazalım. İkinci ipucumuzda doğum tarihi ile ilgili bilgi sağlar denilmiş. Ali Kuşçu bin dört yüz üç yılında Semerkant'ta doğmuştur cümlesinin yanındaki kutucuğa iki yazalım. Üçüncü ipucu cümlemizde eğitime dair bazı yönleri açıklanır denilmiş. O halde Ali Kuşçu zamanın önemli alimlerinden olan Kadızade-i Rumi, Gıyasüddin Cemşid el-Kaşi ve Uluğ Bey'den matematik ve astronomi öğrenmiştir cümlesinin yanına üç yazalım. Dördüncü ipucu cümlemizde onun eserleri hakkında bilgi vermektedir denilmiş. Bu durumda Ali Kuşçu astronomiye odaklanan Fethiye ve bir matematik kitabı olan Muhammediye adlı iki önemli eser yazmıştır cümlesinin yanına dört yazalım. Beşinci ipucu cümlemizde ölüm tarihi belirtilmiştir denilmiş. Ali Kuşçu bin dört yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da vefat etmiştir cümlesinin yanına beş yazalım. Son sorumuzu okuyalım. Look at the infographic below and complete the paragraph about Dilhan Eryurt using all the given information. Aşağıdaki infografiğe bakmamız ve verilen tüm bilgileri kullanarak Dilhan Eryurt hakkındaki paragrafı tamamlamamız istenmiş. İnfografikte hayatındaki önemli olaylar ve tarihler yer almaktadır. Bu paragrafı tamamlarken kullanılacak cümle yapıları ve ifadeleri değişiklik gösterebilir. Ancak önemli olan infografikteki tüm bilgilere yer vermemizdir. Örnek cevabı okuyalım. Dilhan Eryurt was a famous Turkish astrophysicist and one of the first women to work in the field of space science. She was born in nineteen twenty-six. She graduated from the Mathematics and Astronomy Department at Istanbul University. She got a P H D in the Astrophysics Department at Ankara University in nineteen fifty-three. She worked at NASA Goddard Space Flight Center in nineteen sixty-one. She returned to Turkey and became a professor in the Physics Department at METU in nineteen seventy-three. She died in two thousand twelve. Değerli arkadaşlar, örnek olarak paylaşılan soruların çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar dileriz. Hoşça kalın.